Biz şimdi bugün e, Laz müziği biraz konuşalım dedik. O yüzden de e, sizi de yayına almadan edemedim.
Tabii ki.
E, belki bugün bizim yanıtlayamadığımız birkaç soruyu size sorarız Gökhan Bey.
Teşekkür ederim.
Öyle düşündüm ben. Ne dersiniz?
Benim için e, Laz müziği denince en temel yapı taşı bence bana göre e, babaannelerimizin söylediği, yaktığı ağıtlar. Yani türküler falan demiyorum, bakın ağıtlar diyorum.
Hı hı.
E, kendi kendilerine hani okoresku diyoruz ya. O çünkü böyle tamamen böyle içten gelen e, o duyguyla ve e, zaten Lazca söylüyorlar. Ben şahsen buna dayandırıyorum yani. E, o anlamda soruyorsanız.
Bence çok güzel cevap verdiniz. Biz aynen.
Ya zaten e, o sizin dediğiniz e, içten gelen e, o ağıtlar, serzenişler, onu
Şunu da hı.
Tabii ki.
insan hissedebiliyor. Öbür türlü su yapay gibi bir şey oluyor.
Evet, evet, evet.
Peki çok kı- kısa birazcık dinleyebilir miyiz? Tulum.
Tulum, tulum ya şimdi e, ma, şey e, apartmanda
Apartman koşulları mı? <laughs>
e, komşular rahatsız olurlar mı, olmazlar mı? Gündüz bir gündüz vakit vaktinde böyle e, borcum olsun öyle söyle ol,
Tamam.
<laughs>
<laughs>
kemençeyle bir destan okuyayım.
Aa, süper olur.
Süper.
Bir borcum olsun ya tulum ve böyle e, tam böyle oturaklı böyle bir kemençeyle çalıp söyleme, türkü, bir destan peş peşe böyle bağlama. Hızlı gibi oldu böyle.
Yine de elinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Yok, yine de güzel oldu. Evet, çok teşekkür ederiz.
Vallahi ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Bir tulum bir tulum çalacağım e, yarın. Videoyu atarım.
Tamam.
Ben o zaman e, şöyle tulumla bir yol havası e, çalıp okuyayım size.
Oy male pedale pe Toy kona gomai tu Mapşu juri tole.
Bu ilk çaldığım yol havası e, Eyüp Dayı, Eyüp Kalamsız. E, ona ait bir yol havası. Oşvacukay deniyor Tsano'da. Ondan sonra o sözleri ben ekledim onun üzerine. E, Türkçesi de şöyle. E, Cumalepe dalepe e, hikkuna gomaytu mapşu jüritolepe. E, kardeşlerim ne kadar özlemişim sizi, iki gözlerim doldu sizi görünce diyor. E, aşkla yabancı dobit omtselina vunkartit vam içine berepe. Artık yabancı olduk. Beşiğini salladığımız e, çocuklar bizi tanımaz oldular e, diyor. E, böyle bir söz yazdım üzerine. Peşine de büyük usta Ahmet Aydınoğlu, e, yörede Banjo, Banjo Ahmet diye biliniyor. Onun yol havasını ekledim. Umarım beğenmişsinizdir.